Zamparalığın kitabında hayır yoktur. Bunu unutma. Örnek veriyorum. Bir tane hatun görüyorsun, yanına gidiyorsun. Oturabilir miyim diyorsun.
Anam ya hayır derse?
Ya bırak desin, ben de onu anlatıyorum sana. Sen niye moralini bozuyorsun ki? Kadın sana hayır dedi. Sen de ona diyorsun ki ben masaya sormuştum. Masayla tanışıyor musunuz deyip hatunu masayla tanıştırıyorsun. <laughs>
Aç bakayım şimdi elli yedinci sayfayı. Bak. Şi... Gelecek yüzyılın playboyu. Ben bu soğukta senin için gırtlak patlatıyorum. Niye ilgilenmiyorsun?
Çok ilginç şeyler anlatıyor.
Dikkatin dağılıyor yani. Çok özür dilerim, bölüyorum ama sizinle bir iki dakika özel bir şey konuşabilir miyiz acaba Yemişçi Bey?
Tabii efendim, neden olmasın. Dinlenebilirsin çocuğum, döneceğim birazdan.
Bilmem farkında mısınız? Kalbinizi kırmak istemiyorum ama öğrencimin konsantrasyonunu bozuyorsun.
Bence de hiç etik değil ama sizinle bu polemiğe giremeyeceğim. Ee, biz usta çırak ilişkisi içerisinde çalışıyoruz. Ee, e, çırağım da terli. Teri soğumasın, ben sınıfıma dönüyorum. İyi dersler. <laughs> Şimdi Şişikçim, unutmaman gereken en önemli konu da şu. Makineli tüfek gibi konuşacaksın. Dır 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 vır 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 diye konuşacaksın. Allak bullak edeceksin hatunu, tamam mı? Arada bir de güldürdün mü hatunu, kazanan sen olacaksın.
Anam!
İşi pratiğe döküyoruz. Önemli olan kızın yüreğine işleyecek şekilde çapkın bir şekilde bakabilmek. Bak bakayım. Kaşları indir, kaşları, kaşları. İyi günler.
Ben size demedim.
Ee, ben de zaten Suzi hanımefendiye söylemiştim.
Bana mı? İyi günler.
Ee, acaba yani e, rahatsız olmazsanız diyorum, sizi birkaç dakikalığına dışarıya alabilir miyim? Önemli bir mevzuat var da.
Tamam.
Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Sana demedim. Sultan Hanım, iyi günler.
İyi günler.
Bakın size kimi getirdim.
Kime?
Ee, koridora kaçmış kendisi. Ben birazdan geliyorum. Biraz utangaçtır. Ama görünce çok seveceksiniz. Bir dakika.
Şimdi bir bak bakalım.
Ee, ne göreceğiz?
Ne demek ne göreceğiz? <laughs> Canım ciğerim. Sen kör müsün? Görmüyor musun?
Görüyorum.
Ee, şş, daha etkili bakmaya çalış. Kaşları unutma. Peki <laughs> etkilendin mi?
Yo.
Nasıl yani?
Ya neden etkileneyim Tosun abiden?
Öf. Bozma oğlum, bozma. Sen bakmaya devam et.
Bana abi dedi. Ona o gözle bakamam artık.
Ben senin gözüne bir bakacağım şimdi. <laughs>
Daha ne kadar bekleyeceksiniz burada? Ben böyle birisi tepemde dikilince iş yapamıyorum.
He, rahatsız ettim. İyi günler.
İyi günler.
Yine ben rahatsız ettim tekrardan. Size bir şey söylemem lazım ama sizinle hiçbir alakası yok. Sakın üstünüze alınmayın.
Şekercim ben anlatamıyor muyum? Bak işim başımdan aşkın, sonra konuşalım ne olur.
Peki, iyi günler.
İyi günler Sultan Hanım.
İyi günler.
Hastayım.
Geçmiş olsun, neyiniz var?
Ne bileyim ben. Hemşire olan sizsiniz.
Niye soyunuyorsunuz?
Ben hasta olarak üstüme düşeni çıkartıyorum. Şimdi sıra sizde. Bum bum şaka laka laka bum.
Terbiyesizliğin lüzumu yok. Giy üstünü. Çık dışarı.
Taburcu mu oldum şimdi?
Son bir şans daha rica ediyor kendisi. Lütfen kırmayalım.
Ne olursunuz bacı, bir şans.
<laughs> Göster bakayım marifetini hadi.
Ne yapıyorsunuz ya? Korkuyorum, imdat! Baba bir şeyler yap!
Ya şimdi... Ne oluyor ya? Gene sirenler çalmaya başladı. Allah Allah. Baban seni duymuş olamaz değil mi? He?
Kerkenes, sirenler çalıyor çabuk.
Ya bir dakika, ben gelebileceğimi zannetmiyorum. Önemli bir iş üstündeyim gördüğün gibi.
Ya bana bak, bizi orada dikip bekletmeyin ha. Yürü diyorum sana.
Ya ne alakası var ya?
Çabuk çabuk hadi gel bu sefer tutturalım hadi.
Bir dakika bak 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 bir dakika. Arkadaşlar, arkadaşlar ya. O...